Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için çok pratik bir börek tarifi paylaştım. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, milföy lezzetinde çok güzel bir tarif. Herkesin zorlanmadan rahatlıkla yapabileceği çok güzel bir börek tarifi. Mutlaka sizler de deneyin. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, inanılmaz güzel oluyor. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen yapılışına geçiyorum. Yoğurma kabına öncelikle bir buçuk su bardağı ılık suyu alıyorum. Bardak ölçüsü iki yüz milim. Daha sonra üzerine bir çay kaşığı dolusu toz mayayı ekliyorum. Daha sonra güzelce karıştırıyorum. Maya eriyene kadar güzelce karıştırdım. Şimdi unu azar azar ekliyorum. Toplamda iki yüz milim bardak ölçüsüyle dört su bardağı un kullandım. Unun büyük bir kısmını ekledim. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım. İlk başta biraz hamur toparlanıncaya kadar bu şekilde spatula ile karıştırıyorum. Sonrasında elimle yoğurmaya devam edeceğim. Tüm hamur işlerinde olduğu gibi kullandığımız un miktarı unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Bu yüzden un eklerken yavaş yavaş ekleyelim. Böylelikle hamurun yumuşaklığını daha rahat ayarlamış oluruz. İlerleyen dakikalarda sizlere hamurun dokusunu göstereceğim. Hamuru spatula ile güzelce toparladım. Şimdi elimle yoğurmaya geçiyorum. Unu yavaş yavaş ekleyerek yumuşak fakat ele yapışmayan bir hamur yoğuracağız. Hamuru yoğurma kabında güzelce yoğurdum. Şimdi masaya alacağım ve yoğurmaya devam edeceğim. Hamurun masaya yapışmaması için altına ve üstüne çok az un serptim. Bu şekilde hamuru pürüzsüz oluncaya kadar yaklaşık iki üç dakika boyunca yoğuracağım. Hamuru yoğurma işlemi gerçekten çok önemli. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuçlar elde ederiz. Hamurun dokusunu görüyorsunuz, yumuşacık, elastik bir dokusu var. Hamuru şimdi hiç dinlendirmeden iki parçaya ayırdım. Sonrasında böldüğüm her parçayı iki parçaya bölerek toplam dört tane beze elde ediyorum. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına dikkat ediyorum. Hamurları gördüğünüz gibi bu şekilde içe doğru katlayarak elimde güzelce yuvarlıyorum. Sonrasında bir e, tepsinin içerisine alacağım ve hamurları dinlendireceğim. Bu sayede rahatlıkla açılacak.
Bezelerin tamamını hazırladım. Hamurların tepsiye yapışmaması için altlarına çok az un serptim. Daha sonra üzerini bir poşetle kapatıyorum. Bu şekilde on beş dakika boyunca dinlendiriyorum. Hamurları on beş dakika boyunca dinlendirdikten sonra hemen açmaya başlıyorum. Altını ve üstüne çok az un serpiyorum. Bu şekilde elimle biraz büyüttükten sonra merdane ile açacağım. Merdane ile açabildiğim kadar ince olacak şekilde açacağım. İsterseniz açma işlemini oklavayla da yapabilirsiniz. Hamuru yaklaşık yuvarlak büyük boy fırın tepsisinden daha da büyük olacak şekilde açtım. Şimdi üzerine yağ süreceğim. Ben yağ olarak tereyağı ile sade yağı karışık kullandım. Sizler isterseniz sadece tereyağı da kullanabilirsiniz. Toplamda dört tane hamur için yüz yetmiş beş gram yağ kullanıyorum. Yağın hamurlara güzelce sürülebilmesi için oda sıcaklığında yumuşamış olması gerekiyor. Hamuru gördüğünüz gibi yağı her yerine gelecek şekilde güzelce sürdüm. Şimdi katlama işlemi yapacağım. Hamurun bir kenarını bu şekilde içe doğru katlıyorum. Daha sonra katladığım bu kısma yağdan süreceğim. Böreklerin kat kat ve çıtır çıtır olabilmesi için her yerini güzelce yağlamamız gerekiyor. Yağ sürdükten sonra diğer kenarını üzerine doğru kapatıyorum. Daha sonra bu kısımlara da yine yağdan süreceğim. Yağ sürdükten sonra bu şekilde katlayarak hamura bir kare form vereceğim. Yine aynı şekilde yağdan bu kısımlara sürüyorum. Daha sonra diğer ucunu bu şekilde üzerine doğru kapatarak e, hamuru tamamlayacağım. Hamuru bu şekilde hazırladıktan sonra kenara kaldırıyorum. Daha sonra ikinci hamuru açacağım. Hamuru açabildiğim kadar ince olacak şekilde açacağım. Daha sonra yine aynı şekilde yağdan her yerine gelecek şekilde güzelce süreceğim. Hamurun bu kısmını güzelce yağladıktan sonra diğer yağladığım hamuru ortasına yerleştireceğim. Sonrasında yine katlama işlemi yaparak hamuru hazırlayacağım. Bu şekilde hamuru tam ortasına yerleştiriyorum. Yine aynı şekilde hamuru yağlayıp katlayacağım.
Hamuru her katladığımızda yağ sürmeyi unutmayalım. Aksi halde börekler istediğimiz gibi kat kat ve çıtır çıtır olmaz. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz beni hangi ülkeden veya şehirden izlediğinizi yazabilirsiniz. Ayrıca tarif hakkında farklı fikirleriniz veya önerileriniz olursa onları da yorum bölümüne yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi iki tane hamuru bu şekilde yağlayıp e, katladıktan sonra bir tane hamuru elde ettim. Daha sonra iki tane bezeyi de aynı şekilde hazırlayacağım. Yani dört tane bezeden bu şekilde iki tane hamuru elde ediyoruz. Hazırladığım hamuru tekrardan tepsiye alıyorum. Yapışmaması için altına çok az un serptim. Daha sonra diğer bezeleri de aynı şekilde hazırlayacağım. Videonun çok uzun olmaması için bu kısımları göstermedim. Yine aynı şekilde hazırlayacağım. İkinci hamuru da hazırladım. Yine üzerini poşetle kapatıyorum. Bu şekilde içerisindeki yağ donana kadar buzdolabına kaldıracağım. Hamuru bir saatin sonunda kontrol ettiğimde içerisindeki yağ donmuştu. Şimdi çıkardım, hazırlamaya devam ediyorum. İsterseniz hamuru buzdolabına kaldırdığımız kısmı akşamdan hazırlayabilirsiniz. Sabah da buzdolabından çıkartıp aynı şekilde hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde hem çok pratik oluyor hem de kahvaltıları sıcak sıcak hazırlayabilirsiniz. Hamurun altına ve üstüne çok az un serptikten sonra merdane ile bu şekilde hafifçe bastırıyorum. Daha sonra merdaneyi ileriye doğru hareket ettirerek açmaya başlıyorum. Bu sırada hamurun kolay açılması için içerisindeki yağın tamamen donmuş olması gerekiyor. Aksi halde hamur yırtılabilir. Hamurun arada bir köşelerini çekerek hamuru dikdörtgen boyutunda açabildiğim kadar ince olacak şekilde açıyorum. Hamuru dikdörtgen fırın tepsisinden daha da büyük olacak şekilde açtım. Şimdi rulet yardımıyla parçalara ayıracağım. Bu şekilde öncelikle eşit ayarlıyorum. Sonrasında bu şekilde uzunlamasına doğru olacak şekilde kesiyorum. Sonrasında diğer taraftan da bölerek toplam dokuz tane parça elde ediyoruz. Şimdi iç harcını yerleştiriyorum. Ben iç harcı olarak lor peyniri kullandım. Sizler burada istediğiniz iç malzemesini kullanabilirsiniz. Bu şekilde uç kısımlarına uzunlamasına doğru yerleştiriyorum.
Hamuru bu şekilde içe doğru kapatıyorum. Sonrasında e, pişerken iç harcın dışına taşmaması için bu kısımları güzelce kapatıyorum. Sonrasında ruletle bu şekilde uç kısımlarını kesiyorum. Daha sonra sararak bu şekilde şekil veriyorum. Böreğin şekli bu şekilde oluyor. Daha sonra diğer hamurları da aynı şekilde hazırlıyorum. Hamuru bu şekilde kestiğimizde piştiğinde çok güzel kabarıyor. Bu kısımlar çok güzel görünüyor. Böreklerin tamamını aynı şekilde hazırlıyorum. Sonrasında fırın kağıdı serdiğim tepsiye alacağım. Gördüğünüz gibi bir tane hamurdan bu şekilde dokuz tane börek elde ediyoruz. Diğer hamuru da aynı şekilde hazırladıktan sonra toplamda on sekiz tane börek elde edeceğiz. Oldukça da bereketli bir tarif. Gördüğünüz gibi böreklerin tamamına şekil verdim. Şimdi fırın tepsisine yerleştiriyorum. Diğer hamuru da aynı şekilde hazırladım ve tepsiye aldım. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı süreceğim. Böreklerin güzel kızarması için içerisine bir buçuk yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Güzelce karıştırdım. Şimdi üzerlerine sürüyorum. Şimdi üzerlerine kavrulmuş susam serpiyorum. Sizler isterseniz çörek otu da serpebilirsiniz veya sade de yapabilirsiniz. Şimdi börekleri önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırına alıyorum. Güzelce kızarıncaya kadar pişiriyorum. Börekler hazır ve fırından aldım. İlk sıcaklığı çıkana kadar biraz bekletiyorum. Sonrasında sizlere iç dokusunu daha yakından göstereceğim. Börekler hem görüntü olarak hem de lezzet olarak çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi puf puf kabardı. Çıtır çıtır üzeri pul pul dökülen nefis bir börek oldu. İçi kat kat ve yumuşacık, milföy lezzetinde çok güzel bir börek oldu. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bugünlük de bir tarifin sonuna yaklaşıyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, küçük de olsa bir yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.